Senle geçen o günlerim aşk kokar çok güzeldiler. Seni tanıdım tanıyalı dünya benim yüzüm güler. Derin derin bakardın gözlerine, orada kaldım. Sen de gitme, sen de kalsaydın, aşkı dibine kadar yaşasaydık. Soraydık. Sormam bir daha bu şehirde, aramam kalemimde yazmaz. Küskün gözlerim bakmaz, bunaldım ne olur güne şaşma. Sensiz bir hayat mı saçma, gözlerinde buldum aşkı ya. Haykırışlarım yıllardır sana, ezeldendir seviyorum anla. Damla damla akıyormuş gecesi, yaşım kararmış ağlama canım. Yani demek senden düşünüyordum, senleyken soğuk olsun üşümüyordum. Artık eskiye bir dönelim, kötü günleri unutup gömelim. Mutluluk kokan dünlere koşalım, yeniden yenilenip. Gayret ettim geldim bugünlere, yanındayım hep üzülme sen. Hakkını bilmedikçe yaşarım, yanıma seni alıp düşünme gel. Duygulandım geriye bakınca, oradayız sanki canlandı kafamda. Bir yıla neler sığdırmışız, hatırası durur tonlarca orada. Eğer yoksan yalnız toprak, olmazsan bir yanım noksan. Yoksan dünya durur biz yoksak, işte yazıyorum sürekli ondan. Kaybetmeyelim diye bizi, sıraladım anlattım ikimizi. Nazlanmayı bırak gel beri, çok sevdiğim satırlarda gizli. İstedim sen gibi güzel biri, rüya değil birlikteydik değil mi? Çocukluk yılları ne güzeldi, benim için çok özel günlerdi. Unutmak asla istemezdim, zaman aktı döndüremedim. Keşke hiç büyümeseydim, çocukluk aşkım çürümeseydi. Senle Senle geçen o günlerim aşk kokar çok güzeldiler. Seni tanıdım tanıyalı dünya benim yüzüm güler. Derin derin bakardın gözlerine, orada kaldım. Sen de gitme, sen de kalsaydın, aşkı dibine kadar yaşasaydık. Kobra, sakin. Ağır baskıya devam.